Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bizim karavanımızın ön camına perde almayı düşünüyorduk. İthal ürünler çok pahalıydı. Yerli ürünlere de baktık, kimisine ulaşamadık, kimilerinden dönüş alamadık. Biz de bir çözüm bulmak için bir araştırma içerisine girdik. IKEA'dan bu perdeyi aldık. Bu normalde perde e, dikey olarak yukarıdan aşağı iniyor. Ama biz bunu yan olarak kullanacağız. E, bunu ön cama monte edeceğiz. Daha sonra e, bunu yan olarak kullanmayı düşünüyoruz. Eğer güzel olursa da size de tavsiye ederiz. Bunun bir iki çeşidi var bu perdenin. Bir tanesi e, güneş ışığını biraz içeri alıyor. E, ama bu hiç almıyor. Sıfır güneş olduğu için bunu aldık. Bu biraz daha pahalı diğer ürüne göre ama e, güneş ışığını almazsa bizim için daha iyi olur. Yazın e, sıcak havalarda daha az etkilenmiş oluruz sıcaklıktan. O yüzden bu ürünü tercih ettik. bin T L'ydi yaklaşık. Tam küsuratını hatırlamıyorum ama bin lira civarındaydı. Bu perdeyi aldık. Kuracağız, bir deneyeceğiz. Ona göre hoşumuza da gidiyorsa size de önereceğiz.
Evet, bu ölçütlerini söyleyelim istersen.
Evet, ölçütleri seksene yüz doksan beş santim.
Evet, yüz doksan beş olduğu için zaten boydan herhangi bir sıkıntımız yok. En olarak da seksen aldık. Ayna boyunda düşünerekten.
Evet, bunlar çünkü e, hatırladığım kadarıyla altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk diye gidiyordu. Bizim için ölçümüzü almıştık. seksen ideal gözüküyordu.
Hoppvals
Hoppvals bir daha ucuz markası.
o güneş geçiren markaydı.
Evet, sadece o şey yapıyor.
Bu Tripwise.
Görüntüyü kesiyor. Bu ise Trippevals hem e, görüntüyü kesiyor hem de ışığı içeri almıyor. Yani sıcaklığı itmiş olacak.
Evet, biz de deneyeceğiz bakalım. Umarım faydalı olur. Sizlerle, sizlerle de paylaşırız.
Evet, kutu açılımına geçelim. Daha açmadık.
Şimdi kutuyu açalım.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Bunu sadece bir öneri amaçlı sunuyoruz arkadaşlar. Herhangi bir işbirliğimiz, şeyimiz yok. Biz de sizler gibi bir kullanıcıyız. Bıçakla aç istersen o tarafından. Bantlamışlar.
Evet. Ben de şimdi biraz ilk açarken ipini falan kesmeyelim diye biraz şeyim yani.
<laughs> Dikkatli olmak lazım.
Evet.
Bu vidalanıyor yan tarafa. Bir yan tarafa vidalayacağız. Büyük ihtimalle benim tarafa doğru vidalarız. Senin önünü kapatmasın diye.
Evet. Zaten şey varmış. Herhangi bir aksilik olmasın diye koruma şeyini yapmışlar. Şimdi çıkarttık.
Kodu da burada zaten var. Size şöyle gösterelim biraz. Akordeon.
Hatta şey bile yapabiliriz şu anda. Güneşe karşı tutup bir videoda ışık gelip gelmediğini gösterebiliriz.
Kurmadan önce mi?
Evet, kurmadan önce. Gel bakalım şöyle dışarıya.
Şimdi şurada yapsak daha iyi gibi. Güneş ne tarafta? Burada.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir güneş geçmiyor. İstediğin şekilde
Bu tarafından da yapalım.
gördüğünüz gibi. Hatta ben dün şey denedim. Ee, telefonun fenerini açtım.
Telefonun ışığını tuttu.
Onu tuttum. Herhangi bir şekilde ışık geçmedi ama Hoppvals'ta geçiyordu.
Geçiyor.
Biz de o yüzden bunu almaya karar verdik.
Öne böyle olacak.
Bu şekilde düz bir şekilde açmayı planlıyoruz. Umarım faydalı olur. Sizlere de faydası dokunur.
<laughs> Evet.
O zaman kutu, kutuyu açtığımıza göre şeyleri, vidalarına bakalım.
İçinde. Evet.
Neler var? Kaç tane vidayla tutturulması gerekiyormuş?
Bakalım kaç tane çıkacak.
Diğer taraftan açsan kutuyu daha iyi.
Tamam, bir de buradan açayım. Ya şöyle bir şey var. Normalde bu e, karavan için üretilen bir malzeme değil. E, ama karavan için üretilen malzemeler biliyorsunuz çok pahalı oluyor.
Çok pahalı.
Bizi böyle e, sağılacak inek gibi gördükleri için karavan firmaları böyle fiyatları artırıyorlar. Şimdi bunu göstereyim size. Bu ne için?
O tutma sapı asıl, asılmak için.
Tutması için, çekerken bununla beraber çekebilmemiz için. E, bunlar ise zaten hazır vidaları da var. Evet, kutu içinden bir tane aparat var. Bunu altına takıyorsun. Kara, e, karavan perdesini bu şekilde çekmek için. İki tane de monte aparatı çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz vidası üstünde.
Şöyle.
Ama sanki vidası yok gibi. Onu da herhalde kendimiz yok olamaz.
Yere düşmüş olabilir mi? Evet, içinden vidaları çıkmadı. O zaman biz kendimiz vida yapacağız.
Kendi vidalarımızdan, akıllı vidalardan tutturuveririz. Bu şekilde. Şimdi ön tarafı bir ayarlayalım. Ona göre bir denemeyi yapalım gibi.
Tamam, şeyini okuyalım kılavuzunu, ona göre yapalım.
Evet, kılavuzuna bakalım.
Evet. E, kutu içerisinden vida çıkmadı. Kitapçığına baktığımız zaman da monte edeceğiniz zeminlerin farklılık göstereceğinden içerisine koymamışlar. Kitapçığında o şekilde yazıyordu. Daha sonra içinde çıkan bu aparatı, burasında basmalı yeri var arkadaşlar. E, buraya getiriyoruz ve basıyoruz. Daha sonra oturuyor. Şöyle. Evet, şimdi tık sesi geldi. Şöyle <clears throat> hem bir taraftan elimle tutup yapmak zor oldu. Diğerini Özge bana verir misin?
Evet, bir dakika. Şurası takıldığı için perde yerine. Bir dakika canım.
Hı.
Bu kısım perde yerine takıldığı için duvara monte edilecek kısım şu kısım. Yani şuradaki iki gördüğünüz delikten vidayı duvara monte edeceğiz.
Evet, sabitleyeceğiz.
Daha sonra perdemizi takmış olacağız. Gördüğünüz gibi şöyle.
Şurada basıyorsunuz. Takıyorsunuz. Bırakınca zaten direkt oturuyor. Bu böyle de isterseniz hareket ettirebiliyorsunuz. Çıkartırken de buradaki tuşunu basıp.
Tabii biz artık sabitlediğimiz için hareket ettiremeyeceğiz. Evet, yaptığımız işlemi anlatalım istersen.
Evet. Perdenin sabitleme ayaklarını, iki ayağını oraya sabitledik. Karşısına da bir tane tutması için buna ne de kanca koyduk. Şimdi bunu aparatını böyle tutacağız ve karşılığına buraya takacağız.
Gitmesin diye.
Gitmesin diye, sabit dursun diye.
Normalde ayakta durduğu zaman daha şeydi, kullanışlıydı ama yanda olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Olmazsa şu üstteki açılan boşluğu e, şey yapmak için, kapatmak için de
Da kapatsın diye de şöyle şöyle yaptığımız zaman,
evet, güneşliğimizi indirdiğimizde herhangi bir sorun olmuyor.
evet. Bir tek e, sıkıntı şunda var.
İstersen
Bizim bu e, geri görüş kamerası buna bağlı. E, dikiz aynasına. Bunu elektrikçiye deyip de buradaki e, double ekrana bağlattırabilirsek buradaki potluk da kalkmış olacak. Bir de bunun dıştan bir durumuna bir bakma, bakalım nasıl gözükecek.
evet. Evet, şimdi perdemizin içten görüntüsü bu şekilde. Bakalım dıştan nasıl gözükecek? Ay. Nasıl oldu?
Bence perfect.
Oo, çok güzel.
Yani anca bu kadar olur bence yani bizim <laughs> karavan için imal edilmemiş bir ürün.
Evet, seksen santim en,
yüz doksan beş santim boy.
evet, yani seksen tam iyi geldi. Biz yüz mü alsak gidiyorduk ama yüz bu sefer çok taşacakmış.
Evet. Taşça olmayacaktı. Yani oraya sığmazdı. doksan mı alsak dedik. doksan da yok. seksen aldık. Bence ideal oldu.
Hmm.
Yani çok az böyle köşeler var ama onda da sabitlemesi için vida yaptığımız için orası öyle oldu. Biraz daha ama yeter bence. Sence o, o kadar da olur.
Yeter yeter.
Şuradan da çok az bir şey var.
Akşam ışıkta bakmak lazım. İçerinde bir kısmı gözüküyor mu gözükmüyor mu diye.
Evet. Bence başarılı.
Bence de. Sevdim.
Evet. Çık. <laughs> Kullanışlı da size söyleriz.
<laughs>
Ee, içeriye sıcaklığı kesiyor mu kesmiyor mu diye.
Evet, kullandıkça.
Sonuçta artık e, bu tarz ürünleri, karavan için olan ürünleri çok ekstra maliyetli satıyorlar. Biz de kolay yoldan daha hem şimdi bunun bir ucuzu daha var ama o içeri güneş alıyordu. Sadece görüntüyü kesiyordu. Bu e, ışığı ve e, görüntüyü kesen olduğu için böyle fiyat.
Evet, iki kat fiyatı.
Evet.
Normalde diğeri beş yüz küsür falandı.
beş yüz küsürdü. Bu bin.
Hoppvals. Bu Trippevals mıydı?
Tripwise tarzı bir şey. IKEA ürünlerinde var. Yani P S A grubu e, araçlarınıza olur hepsine. İki vidayla bu tarafından tutuyorsunuz. Bir de karşılığına biz bir kanca taktık o mekanizması tutsun diye. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Harika. Ikea'dan aldığımız birkaç malzemeyle karavanın içinde de değişiklik yaptık arkadaşlar. Buradaki normal fincan koyma yerimizin yan tarafında kaşıklık vardı eskiden. Kaşıkları asıyorduk ama onun vidasının bir tanesi düşmüş, kaybolmuş ve o bazen çok fazla dönemeçlerde çıkıp düşebiliyordu. Öyle olunca biz de ufak tefek eşyalarımız çok fazla olduğu için bu kutular bizim çok işimize yarıyordu. İki tane zaten bizde bu kutu vardı. Takım şeklinde satılıyordu. Onları astık buraya. Daha böyle bir fresh bir hava oldu. En son olarak da bu arka tarafa okumak için kitaplarımızı koyacak bu gözlere koyuyorduk kitaplarımızı. Ama okuma kitaplarını daha rahat alıp koymak adına böyle bir Ikea'dan aldığımız rafla değişik bir hava vermiş olduk. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Değil mi canım? Sen beğendin mi?
Ben beğendim. Bir de içeri de şeyleri alıyorduk. Banyonun içerisine e, duş başlığını asmaya.
Aa, evet, dur onları da göstereyim.
Evet.
Evet, banyo malzemelerimizi koymak için buradaki gördüğünüz vakumlu banyo deterjanları koyma aparatı aldık. Bir de şurada duş başlığımızı asmak için e, yer aldık. Normalde elimizle tutup yıkıyorduk. Bu şekilde güzel karavanımızda değişiklikler yaptık ama en güzeli de şu perde oldu kesinlikle.
Evet. Dokunuşlar oldu. Evet.
Çünkü güneş o kadar etkiledi ki içerinin sıcaklığı bile değişti bence.
Düştü evet.
Hatta şöyle yapabiliriz. Bugün saat on iki yirmi dört. Şu anda ee, evet, araba güneşin altında ve yirmi dokuz nokta altı derece.
Güneşin altında araba.
Ama şunun da etkisi var. Karavanın kapıları açıktı. Yarın gene aynı saatte ölçelim diyecektim ama.
Bizim geldiğimiz otuz derece üstündeydi. Ben bakmıştım.
Tamam, yarın gene aynı saatte olmazsa gelip ölçelim bakalım. Derece ne kadar fark etmiş olacak. Evet, şu anda akşam vakti indik karavanımızın yanına. Işık neresi gözüküyor diye. Şuradan çok az bir kısım içerisi gözüküyor. Onu da bizim şeyi takmamızdan kaynaklı, kancayı. Şuradan da çok hafif bir yer gözüküyor. Hamdi, şey yapar mısın be? İçerinin perdesini açar mısın bir de be?
Açayım.
Normalde bizim orada güneşlik perdelerimiz vardı. Bir de onu açıp bakalım. Ne kadar farklı gözüküyor.
Ben de merak ettim.
Evet, şu anda da bu şekilde gözüküyor. Biraz daha içeride ışık olduğu belli ama gene de çok şey değil. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel. Bundan daha büyüğü olsaydı olur muydu? Bence çok kullanışlı olmazdı.
Evet, olmazdı ya. O Evet.
seksen santim tam ideal.
Boy zaten fark etmiyor. bir doksan beşe kadar oluyor ama bence ideal. Yani buna göre alsan zaten anca bu kadar olurdu yani.
Evet, ben de beğendim. Kesinlikle. Şöyle içeriden de göstereyim. Bir dakika, kapı kapalı.
Açalım.
Evet, içeriden de bu şekilde.
Vidayı merak ediyorlar nasıl vidaladınız diye.
Şöyle göstereyim. Ee, normalde vidalarken buradan vidalamak gerekiyor duvara. Buradan vidalayıp aşağı asılman gerekiyor. Ama bizim araçta buna müsaade etmeyeceği için biz ne yaptık? Normal şu arasından bakın şöyle bir tek vidayla tutturduk. Bir tanesini de şu üst tarafı tutturduk.
Üst tarafta.
Şöyle geniş açıyı alayım. Yani ikisini de yakın yere yaptık. Alt tarafını birazcık boş bıraktık. Çünkü bu sefer klipsinden çıkarmak istediğimiz zaman alt tarafta elimiz ulaşmayacaktı. Zorlanacaktık. O yüzden biz bu şekilde tutturduk. Belki zamanla bu tek vida olduğu için atabilir. Arada bir sıkıştırmak gerekebilir belki kullandıkça ama tek bizim için dezavantaj şuradaki bizim dikiz aynamızın olması. Ama dikiz aynasını kullanmayanlar onu oradan çıkartıp normal bir şekilde kullanabilirler. Biz gerçekten çok beğendik. Sizlere de tavsiye ederiz. Şöyle akşam vakti karavanımızın içini de gösterelim tekrardan.
Hoppa.
Bayramdan sonra yollarda olacağız.
Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi eşyalarımız yerini aldı. Biz de yolculuğa hazırız. İnşallah yeni rotalarda görüşürüz.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.